Herkese merhabalar. Aylardır beklediğimiz o gün geldi. Kadir, Zeynep ve ben Galatasaray Fenerbahçe maçı için İstanbul'a gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Tüm ekiple birlikte gidiyoruz bugün. Videomuzu izlemeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada VIP araç kiraladık. Öncesinde... Evet Kadir, Bahri abine kavuştun. Neler hissediyorsun?
İyi. Kadir, Range'i sattık. Vallahi kusura bakma. Hani seni Range'le götürmek vardı bugün niyetimde. Hem de en ön koltukta. Süper olurdu. Bir tanesi de sanayide çıkmadı daha. Bana bak Kadir. Hayaller loca, gerçekler doğu alt.
Şu arkadan başlayalım abi.
Onu dağıtırız, bir dur ya.
Burada dağıtılmaz abi.
Aşkım sen, senin göz ağrımsın. Kimsin, kimsin? Kadir ortaya, üçlü çektir tayfaya. Bir, iki, üç. Cibobam, cibobam. Lay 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 lay. Ay cibobam. Lay.
Var geldi mi?
Bugün 24 Şubat 2025 Pazartesi Galatasaray Fenerbahçe maçına gidiyoruz tüm ekip. Şimdi herkesin duygularını alırım. Evet, bugün maç ne olur?
İnna fetahna leke fethan mübina diye bir şey var abi.
Evet.
Fethedeceğiz.
İnşallah. Özgür abi.
Ortamı çok gerdiler. Gerdikleri deliğe sokacağız onları.
İnşallah.
Yapılarını başlarına yıkma zamanı geldi inşallah bu akşam.
İnşallah. Duygularını alayım.
Fenerbahçelilerin oyununa gelmeyeceğiz. Bugün eze eze eze. Bütün yapıları, yalıları hepsi başına yıkılacak. Net skor 2-0 veyahut da 3-0. Gollerin ikisi Osimhen, bir tanesi Torreira.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bu akşam yani kazanacağız diyorsun abi inşallah.
Allah'ın izniyle bizim olacak.
İnşallah. Evet. Oğlumun adı Kadir. Kadir abi, ne düşünüyorsun bugün?
Bugün 3-1 yeneceğiz.
İnşallah. Goller kimden gelir?
İki tane Osimhen, bir tane Sara.
İnşallah. Evet.
3-1 yeniyoruz bu gece.
3-1.
Gece mutluyuz.
İnşallah.
Osimhen ön planda zaten, Osimhen'i söylemeye gerek yok. Sonra Sara, ondan sonra Barış Alper belki bir ihtimal ama alacağız.
İnşallah. Evet Kadir.
Evet Kadir.
Tayfanın reisi Kadir. Bugün neler hissediyorsun? Abilerinle birlikte İstanbul'a gidiyorsun. Adana Demirspor maçının yarıda kaldığı için çok üzülmüştün. Baba beni Fener maçına götür dedin. Ve bugün Fener maçına gidiyorsun. Neler hissediyorsun? Bugün maç ne olur?
Kazanır mıyız? Kaç kaç?
İki tane Osman atar. 2-1.
2-1. İki tane Osimhen, biri Fener'de En-Nesyri mi atar diyorsun? <laughs> Tamam. Bugün maç ne olur Zeynep?
Bence 5-0 skor.
5-0 dedi Zeynep.
Ve ayrıca Fenerlilere söyleyecek iki çift lafım var benim. Sizi bir kere yendik. Bugün de yeneceğiz. Yenmeye de devam edeceğiz.
İşte bu. Bravo kızım. Evet sevgili kardeşim Emre. Neler hissediyorsun?
Uludağ Kayak Merkezi'ne gidecektik. Kadıköy'de aradan çıkmış oldu. Fener'e kayıp geliyoruz. İkisini aynı anda.
Skor tahmini var mı?
3-0.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, herkes skor tahmini yaptı ama ben skor tahmini yapmıyorum. En son skor tahmini yaptığımızda 5-0 yenildik. O günden beri ben skor tahmini yapmıyorum ama inşallah kazanacağız. Kadir'cim, el salla.
Şimdi sen bizim tribünde değilsin değil mi Bahri abi?
Yok, biz Enes, ben, Hasan Bey.
Evet, neden?
Seni her yerde çalarım, mısır çalarım,
Bak bak.
İşte seninle. Şampiyon oldu, Avrupa'nın kralı oldu.
R R R R R Galatasaray Galatasaray Cimbom. Ben o kadar maça geldim, bu kadar güvenlik görevlisinin olduğu bir maç hatırlamıyorum. Bu maçı.
Hayır.
Kadir için.
Için bu maçı alın.
Bak onlar bak. Evet, kurayı kazandık ve ikinci yarı kuzeye hücum edecek Galatasaray.
Aa, maç başladı.
Lay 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 lay. Ay, maç çok sert. Hakem müsaade ediyor maalesef. Hakem!
Vermiyor, vermiyor. Ya geri gelme abi, gelme. Ha, çok iyi.
Evet.
Çok iyi be. Sikersin onu.
Hey!
Hızlı. Kes be.
Oo. Vur ah! Ah! Fred de yanlara başladı Fred. Hakem kartını evde unutmuş. Hakem kartını evde unutmuş. Bizim için Fener'e gol. Cimbom gol. Cimbom gol.
Aferin.
Vur. Ah. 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 Hey!
Stadı yakacaklar.
Allah belanızı versin. Nasıl sokuyorlar? Meşaleyi nasıl sokuyorlar?
Bu nedir arkadaş? Kural delinmez. Delinmez.
Fenerbahçe, Fenerbahçe camiiyle şampiyon Cimbom yansıtacağız.
Bir daha bir kere daha yakarlarsa benim çok kötü cezamı alacaklar ha.
Senin bedduanı alırlar inşallah kızım. Bedduanı alırlar inşallah. Hadi. Hadi. Ah, çok kötü.
Gözünü kapatacaksın.
Nasıl anlamadım?
Bir gözünü kapatacaksın, insanla konuş, insanca konuşmaya Bak göreceksin.
Böyle bir maçta gözümü kapatmamı benden isteme Zeynep. Hayır.
<laughs> 2 dakika.
Kapatamam. Hayır hayır. Bir saniye bile kapatamam. Ya gol olursa o anda?
O zaman göz kırptığında bir saniye olmuyor mu?
Dakika 64. Çok stresli. Okan Hoca bir değişiklik yap. Neler söylemek istersin Zeynep?
Şimdi ilk önce Fenerler gol verdiler. Çok kötü bir şey. Hep zaten ağlakları tuttular. Bence bu maç daha yeni başladı.
Yapma. Lay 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 lay. Yunus giriyor. 20 numara Sara çıkıyor.
Galatasaray'ımızda oyuncu değişikliği. Alkışlarla oyundan çıkan 20 numara Gabriel Sara.
Bravo!
Yanlış adamı alıyor ya.
Yunus'u alıyor.
11 numara Yunus Akgün.
Mertens de girecek.
Ne yapacak ki böyle?
Bizim için Fener'e gol! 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 Hadi. Hadi.
Yap korner. Korner yaptın.
Hey! Evet. Hey! Ver kartuşuna ver. Evet, tam zamanı şimdi diyoruz. Dakika 74.
Yarrak var zaten. Baştan bırak.
Hadi Yunus. Hadi Yunus. Evet. Evet. Aç. Nasıl gidiyor? Endişeli misin?
Biraz.
At at bitti. Kes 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 kes.
Ya adam at diyor orada. Osimhen yırtılıyor. Bir tane top atmadınız.
Dakika kaldı. Atacağız inşallah. Şu an benim bacaklarım dondu tamamen ama yine de izlemeye devam ediyorum. Ya dışarı yaptılar, yetmedi. Kaç tane hırsızlık yaptılar, yetmedi. Ya siz ne Yapıyorsunuz?
Oyundan çıkan 7 numara Roland Şalay.
Sıkıştırıyor. Sıkıştırıyor. Sonra da giriyor, tamam mı?
Oyuna giren 21 numara Ahmet. Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Anlamadım.
Arkadaşlar bu bir ilk. Çünkü babam az önce bizim bu yüzlerimizi böyle böyle boyatmadı. Bu bir ilk gerçekten.
Aa! İlk şut. He?
Delirdiler. Osimhen çıkamaz.
Osimhen çıktı maalesef.
Niye çıkartıyorsunuz ya? Ya. Kaleye en güzel şut atan o ya. Niye çıkartıyorsunuz? Belki de son dakikada bir şey olacaktı. Adamın işte böyle özgüveni gelecekti, atacaktı golü. Niye çıkartıyorsunuz?
Maçın sonuna 5 dakika eklendi. Haydi.
Hadi! Hadi!
Mertens alırsın. Evet.
Hadi! Hadi hadi!
Bak son dakika yine çirkeflik yapmaya başladılar. Bak şu Fred var ya Fred. Vay Fred var ya sen tam var ya.
Topu eline alıyor. Topu eline atıyor.
Kansız ya.
Topu topu. Herkes tek tek çıkıyor. Kötüler geliyor. Ya
Bu takım bu sene şike şike şampiyon. Evet 0-0 gidiyoruz. Yalnız inanılmaz soğuktu. Kadir çok üşüdün değil mi?
Arkadaşlar ben şu an ayağım ısındı şuradan.
Zeynep şu an soğuktan yürüyemiyor. Ayakları donmuş.
Benimki de öyle lan.
Yani kazanamadık ama kaybetmedik de.
Çok değişik orta bir durumdayız.
Yani memnun muyuz? Değiliz. Hani biz kazanmak istiyorduk ama
Hem seviniyoruz hem üzülüyoruz ya şimdi.
kaybetmemek de önemli bugün. Çok önemli. Kaybettiğimiz zaman puan farkı 3'e düşecekti. Evet. He? Ne oğlum?
Bugün Fenerlerle ve şuraya
He?
Meşale attılar. Peki asıl soru şu. O meşaleleri nasıl soktular? Bak biz hiçbir şey sokamazken nasıl soktular? Zeynep'i didik didik aradılar. Zeynep bugün kolonya sokamadı.
Bence bacağın altına. Ya arkadaşlar.
Bacağının altına mı koyuyorlar? Bence apış aralarına koyuyorlar.
He?
Bence apış aralarına koyuyorlar.
Onu demek. Arkadaşlar. Niyetim o ne demek? Değil.
Yani ayıp yerlerine koyuyorlar. Ayıp yerlerine.
Arkadaşlar niyetim yani o kolonyayı sokma nedenim kötü değildi. Ben geziden sonra gelirken yanına küçük kolonyamın olduğunu fark ettim. O yüzden ne yapacağımı da bilemedim. O yüzden yani. Baba şurayı çek çek.
Çekiyorum.
Zaten kalabalıklı Türkiye'yi sarar bence.
Tamam kaybetmedik de yenmedik de.
Köfte yedin mi?
Yok lan ne köftesi, köfte yiyecek moral var.